Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım dostlarım. Bugün etkinlikler bölümüne sürpriz bir mücadele geldi dostlarım. Mücadelemiz Haziran eleme mücadelesi. Biliyorsunuz ki bu tarz mücadeleler geldiği zaman her zaman en rahat ve en kolay nasıl üçleyebilirsiniz onu gösteriyorum. Bugün de sıra Haziran eleme mücadelesinde. Birazcık zor bir mücadele dostlar biliyorum ama size göstereceğim taktikten saldırırsanız gerçekten çok rahat bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan saldır diyelim dostlar. İlk önce karşımızda köy binası on dört var. Güçlü bir köy binası on dört. Bakalım nasıl üçleyebiliriz. İlk etapta orduyu bir kontrol edelim dostlar. Ordumuzda iki tane süper birliğimiz var. Bir tane süper balon ve süper duvar yıkıcı olmak üzere hava ordusu olduğunu görüyorum. Ve ekstra da burada beş tane de şifacımız var. Yani kraliçe yürüyüşü yapacağız dostlar. Şimdi kalemimi buradan bir alayım. İlk etapta sizlere önemli birkaç yer göstereceğim. Şimdi kraliçemizi direkt şuradaki arkadaşlar atölyenin oradan bırakacağız. Atölyenin oradan direkt arkadaşlar şurayı direkt hepsini temizleyecek dostlar kraliçe yürüyüşümüz. Direkt klan kalesine çıkacak. Klan kalesinden birlikte klan kalesini temizleyeceğiz ve orası tertemiz olacak. Peki ondan sonra ne yapacağız abicim? Ondan sonra hemen şöyle göstereyim dostlar. Şöyle temizleyelim. Ondan sonra şuraya bir ordu kampı var. Şurada ordu kampını arkadaşlar direkt bir tane okçuyla alacağız. Okçuyla ordu kampını aldıktan sonra buraya barbar kralımızı bırakacağız. Barbar kral şu aşağı doğru gelecek. Tabi buraya da mutlaka bir tane duvar yıkıcıyla yıkmamız gerekiyor dostlar. Direkt kraliçe zaten burayı temizledi. Askerler buraya gelecek ve buradaki e, taktik hava uçağı olduğu kısmı kraliçemiz ve barbar kralımız tertemiz edecek. Ondan sonra şuradaki beş tane binicimiz var. beş tane biniciyi şuraya bırakacağız arkadaşlar. Biniciler bu şekilde ilerleyecek ve zaten tertemiz üçlüğümüz gelecek dostlar. İsterseniz bir de bunu uygulama olarak göstereyim. Tertemiz yapalım. Buradan kapat diyelim kankam. Tamamdır. Hadi bakalım isterseniz saldırımıza geçelim. Şimdi üç dakika süremiz var. Süreyi gerçekten çok iyi kullanmamız gerekiyor dostlar. O yüzden birazcık hızlı saldırmamız gerekiyor. Şimdi şuraya da hızlı bir şekilde bebiş ejderimizi bırakalım. Güzelce ilerlesin. Şu an şuraya da bir duvar yıkıcımızı bırakalım. Güzel, orayı açtı. Şimdi ilerlesin aga, ilerlesin, ilerlesin, ilerlesin. Şöyle bir, bir ikinci vuruşta yedikten sonra bir öfke büyüsüyle taçlandırmak istiyorum. Gayet güzel. Allah Allah. Allah'ına kavuşmadan içeriye gir. Şifacılar tamamdır. Oradaki kaya saçarı aldı. Şimdi şuradan arkadaşlar hemen bırakayım okçumuzu ordu kampına. Hızlı bir şekilde orayı temizlesin. Gayet güzel. Hatta şuraya bir tane de büyücü bırakayım dostlar. Şuraya hemen dediğim gibi açmak için de İnşallah şuradaki köşeyi de açarsın aga. Açamadı. Geçmiş olsun. Tamamdır. Şimdi açar. <laughs> Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi barbar kralımızı da şuradaki ee, iksir toplayıcısına bırakalım. Barbar kralımız orayı da temizlesin. Güzel güzel ilerliyoruz. Şimdi şuradan abicim aşağı doğru ilerleyeceksiniz. Şuraya bir zehir büyüsü, şuraya bir öfke büyüsünü attım mı tamamdır. Orasını zaten zehir büyüsü halleder. Şuradaki arkadaşlar kelle avcıları birazcık sıkıntı çıkaracak ama önemli değil. Hızlı bir şekilde orada kraliçemiz aldı. Süper gidiyoruz. Şimdi buradaki laftası biraz oyalayacak ama önemli değil.
Abicim oyalasın, hiç sıkıntı değil. Barbar kralımızın özelliğini kullanmayacağım. Birazcık daha hasar yemesini istiyorum. Şimdi depodayken oyalanması için, oyalanmaması için hemen özelliğini bastık. Taktik hava uçağını da hızlı bir şekilde aldık. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi gelelim saldırımıza. bir, iki, şöyle yolla abicim. Balonları sal. Güzel, süper balonları sal. Buradan hemen koruyucuyu havadan gönder. Yolla bunu da şuraya bir öfke büyüsü ve iki tane kelle avcısını saldık mı on numara beş yıldız olacak. Hemen şuradan arkadan temizlik için de dal kavukları gönder. Süper. Şimdi şuraya da bir tane e, tokmağımız var. Kraliçeyi destek amaçlı bırakabiliriz dostlar. Hiç önemli değil. Şimdi ilerleyen agalar, şuraya bir dondurma büyüsü. Şuraya bir öfke büyüsü. Güzel ilerliyoruz aslında ama büyüleri birazcık geç atmış olabilirim dostlar. Şöyle hemen dondur agalar. Dondur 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 dondur. Şuraya bir donduralım. Zaten merkezi aldılar. Kral da zaten hayatta. Kraliçemiz de zaten hayatta dostlar. Şuraya bir donduralım tekli cehennemi. Yani buradan sonra zaten tokmağımız yıkılacak. Pek de bir şey kalmadı. Burada sadece arkadaşlar bir rakibin barbar kralı hayatta. Başka da bir şey yok. Bu kadar, hatta büyü bile arttırdık yani, öyle söyleyeyim. Büyü bile arttırdık dostlarım. Onu bile boşa sallayabilirim. Bu, bu şekilde çok rahat bir şekilde üçleyebilirsiniz. Kaydım açık mı bir de kontrol etmek istiyorum. Kaydımız açıkmış, tamam, sıkıntı yok. Büyümüzü de ortaya sallayabiliriz agalar. Tertemiz bu şekilde. Şimdi bir, bir sonraki saldırımızda arkadaşlar diğer hesabımda yapacağım. Yine tekrardan pekiştirmek amaçlı göstereyim dostlar size. on dokuz saniye böyle biraz ucu ucuna yetişiyor. Yani sürenizi kontrol etmelisiniz. Tertemiz üçledik. Şimdi eve dön, eve dön diyelim arkadaşlar. Eve dön ve yirmi bir taş, bir tane inşaatçı iksirini de aldık. Hemen diğer saldırımızı yapmak için diğer hesabıma geldim, geldim, geldim. Toparlı buraları hızlı bir şekilde saldır diyelim ve buradan aynı taktikten saldıracağız dostlar. Bakın şurayı kraliçeyle temizleyeceğiz. Barbar kralı da bu kısmı temizleyeceğiz. Kartal topun olduğu kısımda zaten kral kraliçe temizleyecektir çok rahat bir şekilde. Anladınız mantığı. Otalyon oraya bir tane kraliçe, şifacıları bırak. Hemen duvar yıkıcıyla şuradaki hava soğumasının önündeki duvarı aç. Gayet güzel. Duvar yıkıcımız oraya açtı. Hemen şuraya bir bebiş ejderi salalım abicim. Maksat kraliçe sağ tarafa, buradaki depoların, laboratuvarın olduğu kısma kaymasın. Hemen şuraya bir öfke büyüsünü atmak zorunda <laughs> kalacağım maalesef. Ama sıkıntı yok. Hemen şuradan bir okçumuz ve hatta büyücümüzü de yollayalım. Barbar kral hızlı bir şekilde orayı temizledikten sonra şuraya barbar kralımızı da atabilirim. Şuraya bir tane duvar yıkıcı. Bakayım sağ tarafı açacak mısın kankam? Açmadın. Tamam, şimdi açacaktır. Önemli değil. Gayet güzel. Şimdi ilerlesinler aga. Bak şimdi şu bir tane duvarın fazla olmasından dolayı belki kraliçe şurada takılabilir. Barbar kral da kafasına göre gidebilir. Bakacağım duruma göre, bakalım nasıl ilerleyecekler. Şimdi şuradan kraliçe ilerlesin, ilerlesin, ilerlesin. Daha çıkmadı askerlerimiz. Hani klan kalesindeki birlikler bak daha girmedi. Şuradan kralımızın özelliğini kullan. Tamam, daha yeni çıkıyorlar. Şimdi şu kısma bir tane zehir büyüsü, şu kısma da bir öfke büyüsünden şahlandırmak istiyorum. Zaten çok rahat bir şekilde üçledi. Maksat oradaki tazıyı hızlı bir şekilde indirsin kraliçemiz. Güzel, hala kartal topumuz hayatta. Çok güzel, birçok da e, lav tası, lav köpeciği daha doğrusu zehirin içinde olması çok güzel oldu bizim için. Şimdi ilerlesin bakayım kraliçemiz, bakayım ne kadar daha ilerleyecek. Abicim şu X ayının şarjı bitmedi mi be?
Gayet güzel. Şimdi gel abicim, oradaki taktik hava uçağını da al. Taktik hava uçağını al. Gayet güzel. Şimdi yukarı çıkman gerekiyor. Eğer yukarı çıkıp hava soğumasını almasan işimiz yaş. Açık konuşayım, işimiz yaş. Biraz süreden de sıkıntı yaşayacağız dostlar. O yüzden direkt şuradaki e, binicileri sallayayım. Maksat kraliçe zaten orayı alacaktır. Fazla oyalanmanın da pek bir anlamı yok. Hemen hızlı bir şekilde bunları da yollayalım. Büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonumuzu şuraya bir öfke büyüsünde çaktık mı tertemiz ilerleyecekler. Hemen buradan yolladım abicim. İlerleyin ilerleyin ilerleyin. Dal kavukçukları yolla. Dal kavukçukları yolla. Güzel. Abicim şuradaki kraliçeyi indiremedik ya. Üçleyemeyeceğiz. Kraliçeyi indiremediğimden dolayı üçleyemeyeceğiz. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Şurayı bir dondur. Tokmağı yolla. Allah'ım nasıl bir savaş oluyor bu ya. Gerçekten nasıl bir savaş oluyor. Şuradan bari görünmezlik iksirimizi atalım. Oradaki cehennem kulesi bari sıkmasın. Şuradan yolla. Yolla aga yolla. İlerle bakayım. Bakın nasıl, nasıl gidecek daha. Yani büyük ihtimal üçleyemedik dostlar ama sağlık olsun. Şuradan bir tane daha dondurma yollasam. Hı. Kurtulmaz abicim, kurtulmaz. Önemli değil, önemli değil. İşte ufak bir hata saldırının üçlenmemesi için arkadaşlar her şeyi yapıyor. Merkezi her türlü alacağız zaten, merak etmeyin. Ama üçleyemeyeceğiz. Ben bunu üçleyeceğim, inat ettim. Bu sefer üçleyeceğim, inat ettim. Yine klasik kraliçe, şifacılar. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde buradan bebiş ejderimizi de yollayalım abicim. Hızlı bir şekilde orayı alsın. Abicim sola kayma, tamam güzel, bebiş ejder sola kaymadı. Şuradan duvar yıkıcımızı sallayalım. Güzel bir şekilde on numara ilerliyoruz. Güzel, oradaki hava soğumasını da aldık. Oradaki şuraya bir öfke büyüsü mecbur. Mecbur, yoksa kral, e, kraliçemiz ölecek. Şu kısma yine yanlış attım. Şu kısma dostlar tekrardan bir duvar yıkıcı. Orayı maksat açsınlar. Gayet güzel. Şimdi şurayı da bir tane büyücü ve bir tane de okçulan temizlettirelim. Barbar kralımızı şuraya bir salalım aga. Hızlı bir şekilde orayı temizlesinler. Güzel. Kraliçe yine dediğimiz yeri temizliyor. Kral da aynı şekilde görevini çok gayet güzel bir şekilde yapıyor. Şimdi bakalım nasıl ilerleyecekler. Şimdi şuraya bir tane balon sallamak istiyorum sanki. Bir balon sallasam acaba bir şey olur mu? Merak ettim şahsen. Güzel gidiyoruz. Bir dakika. Barbar Kral'ın özelliğini ölene kadar basmayacağım dostlar. Bakın ölene kadar basmayacağım. Birazcık daha dayansın. Dayan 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 dayan. Kralın özelliğini bas. Zehir büyüsünü at buraya. Bir öfke büyü... Şu an basmayacağım öfke büyüsünü. Öfke büyüsü tamam, aldık oradaki cehennem kulesini. Bir öfke büyüsünü şimdi salabilirim agalar. Allah, Barbar Kral'a gitti. Barbar Kral öl bakayım. Barbar Kral öl. Allah'ım, Barbar Kral ölmüyor. Şifacılar sattı. Vallahi sattı, billahi sattı. Neyse, Barbar Kral <laughs> hayat, Barbar Kral'ı hayatta tuttular ne hikmetse. Abicim şuradaki taktik hava uçağını alsınlar. Taktik hava uçağını al. Tamam, aldılar, güzel. Şimdi buradan atabiliriz. Buradan balonları yolla. Güzel.
Büyük koruyucuyu salla aga. Bir öfke büyüsü gönder. Şuradan hemen temizlik için dal kavukları yolla. Kr-, rakibin kraliçesi kilitlendiği gibi hemen şuradan, e, kelle avcılarını yolladım. Hemen özelliğinde kullandım büyük koruyucumu. Şuraya tekrardan bir öfke büyüsü atmayı planlıyorum. Şuraya tekrardan bir dondurma büyüsü. İçeriye doğru ilerlesinler bakayım. Güzel gidiyoruz aslında şu an. Burayı bir dondur aga. Dondur dondur dondur. Maksat oradaki. E, Allah ben bunu atmamışım. Lanet olsun. Kraliçe şampiyonunu unuttum. Şuraya yolla tokmağı da. Çapraz gitsin ki duvarları açar en azından. Güzel kaya saçarı aldık. Şu an için aldık en azından. Şöyle kraliyet şampiyonu da iyi gidiyor. Bak ufak bir hata bence bizim savaşı kaybetmemize sebep olabilir. Bence, bence diyorum tamamen. Şurayı bir dondur aga. Rakibin, e, kralını donduralım. Kraliyet şampiyonu hala güzel bir şekilde gidiyor. Şuraya da tekli cehennemi de dondurabiliriz. Maksat kraliyet şampiyonumuz ölmesin. Büyük koruyucumuz öldü. O birazcık sıkıntı oldu bizim için ama önemli değil. Hemen tekli cehennemi de aldık. yirmi dört saniyemiz var. Bu yirmi dört saniye birazcık canımızı sıkabilir. Hemen oradaki hadi al merkezi de gayet güzel merkezi de aldık. Aga alıyor muyuz? Hadi üçlüyor muyuz? on üç saniye. on iki saniye. Hadi. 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 Aga. Üçlüyor muyum? Allah, üçleyemedim. Üçlüyor muyum? üç, iki, bir. <laughs> Aga ya. Abi doksan dokuza kaldı. <laughs> Allah'ım böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. Ama önemli değil. İlk saldırımızı işledik. Mantık doğru arkadaşlar. Sırf belki kraliyet şampiyonu biraz geç bıraktığım için oyan, oyalandılar askerler. Ama güzel bir saldırıydı. Ya sonuna kadar güzel geldim. Abi kalbim küt küt atıyor ama doksan dokuz ne ya? Şaka gibi doksan dokuz ne? Neyse lafı uzatmak istemiyorum dostlar. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Umarım öğrenmişsinizdir üçleme taktiğini. İlk saldırımdaki gibi yaparsanız çok rahat bir şekilde üçlüyorsunuz dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. O doksan dokuz kalmasaydı çok iyi olacaktı. Bu arada videoya da like atmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın dostlar. iki yüz bin aboneye emin adımlarla ilerliyoruz. Abone olmayı da unutmayın dostlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.